Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bİlyoner Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yanımda iki tane arkadaşım da var. Arkadaşlar, inşallah bu videoyu yükleyebilirim. Çünkü arkadaşlar bir tane oyuna girdik. Onda yani video çekilmedi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bİlyoner Simulator. Biraz oynayacağız. Dur, sesini kısayım ben. Biraz aldım sadece. Dogla it. Tamamdır arkadaşlar. Ee, Lar geldi. Başladık yazayım arkadaşlar. Başladık. Dur. Ah. Ben yazayım da arkadaşlar görsünler. Ne yapıyorsun şimdi? Ee, buna bak. Yanıma gelecekler mi acaba? Ben bayağı ilerideyim. Arkadaşlar, o benden önce oynamış. Bak arkadaşlar, yanımda, ona istek atabilirsiniz. Ya bir yerinde dursan. Ahmet durdurup bakarsınız. Bu kadar. Ee, ben de arkadaşlar yavaştan başlayayım. Bir tane daha arkadaşımız var. İki tane hayranımla birlikte girdik. Yani arkadaşım kendileri. Yani hayranım. Ee, Yunus diye bir arkadaşımız da geldi. O da yanımızda şu an arkadaşlar. Da diğer ikinci arkadaşımı göremedim. Bu bizden değil şu an. Arkadaşlar, bu arada bugün yaklaşık kaç oldu? altı tane abone geldi. Sizin için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, Roblox'un devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın yani. Size onu diyorum yani. beş like gelirse arkadaşlar devamı gelecek zaten. Hemen şu an yanımda. Diğer arkadaşım nerede? Ha, bizi arıyor herhalde. Dur. Ne? Ne oldu? Hmm. Yunus kimse? Videodayım. Hı. Mesela ona da biraz bakayım. Kanalımın adını da yazayım. Ha, şunu da yazayım. Abone olmak isterse olsun. Hemen şuradan. Bu kaç istiyordu? Ben hemen bunu da alayım. Kendi kendine de olabiliyor. Süre sonra da. Heh, arkadaşlar ikinci arkadaşım da geldi. Ne yazdı?
Ha, bakın arkadaşlar yanımda. Arkadaşlar bu oyunun devamı için arkadaşlar beş like atın. beş. beş like yani beş ile on like arası bir şey atın arkadaşlar. O kadar video çekiyoruz. Ee, jump başlattım. Hemen. Arkadaşlar Nunus'u boş verin. Küfür yok yazayım. Küfür ediyorum. Küfür yok. Hmm, hemen başlattım. Arkadaşlar bu oyunu ben çok beğendim. Para kazanıyorsunuz. Şu an zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar sütçü dükkanı. Sonra burada ne satıyor? Aynen sandviç satıyor. Öyle arkadaşlar gide gide dükkanlar açıyoruz, para kazanıyoruz. Bin lira mı? Bin bin veriyor. Arkadaşlar şunun güzelliği de bu. Adam alıp çalıştırabiliyor. Onlar çocuklar hep benim yanımda. Hiç şey yapmıyor. Arkadaşım da yazmış zaten, ortadan alabilirsin yazmış iş adamı. Aldım zaten. Video, bu videoyu izleyecekmiş arkadaş. İzleyecek yani o da zaten. Ee, para yetiyorsa dedi. Arkadaşlar şarjım sıfır. Bu video az olacak. Yani hmm, bitmesin. Şu yazayım, şarjım sıfır. Şarjım sıfır. Yazdım. Okur. Yazdım arkadaşlar, görür. Şarjı tak diyecek büyük ihtimal ama şarjda. Şarjdayken gidiyor. Arkadaşlar neyse videonun sonuna geleceğim. Videoyu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum yazdım. Arkadaşlar gördünüz, devamını arkadaşlar getireceğim. Şarjım sıfır. Bir dahakine yani böyle ellilerdeyken videoyu başlatacağım. Video arkadaşlar şu anda bitireceğim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın ve arkadaşlar hoşçakalın. Ahmet de yanımda. Arkadaşlar Ninja arkadaşım yanımda yok.